Gençler merhaba, T Y T Biyoloji serisine devam ediyoruz. Bugün dokuzuncu gündeyiz. Organellerin ikinci videosunu çektik arkadaşlar. İlk videomuzda tek zarlı ve zarsız organellerden bahsetmiştik. Bu videoda çift zarlı organellerden bahsederek organeller konusunu bitireceğiz. Çift zarlı organellerden mitokondri ile başlayalım. Mitokondri bizim oksijenli solunum yapan ve A T P üreten enerji santralimizdir. Tüm ökaryot hücrelerde bulunur. Bir tane istisnası var. Memelinde, memelilerin olgun al yuvarlarında bulunmaz. Hemen burada bir hatırlatma yapalım. Memelilerin olgun al yuvar hücreleri çekirdeklerini kaybettiği gibi organellerini de kaybetmiştir. Dolayısıyla mitokondri organeli olgun al yuvarlarda bulunmaz. Olgun al yuvarlar A T P ihtiyacını fermentasyonla kısa bir süreliğine karşılamış oluyor. Zaten ömürleri de kısa. Şimdi mitokondri organelimiz arkadaşlar çift zarlıdır. Bakın şöyle bir dış zar var ve içeride de kıvrımlar yapmış bir iç zar var. Biz bu iç zara krista ismini veriyoruz. Kristanın üzerinde E T S elemanları dediğimiz elemanlar var ve bu bölgede oksijenli solunum gerçekleştirilmektedir. Krista zarının içini dolduran sıvıya sitoplazma demiyoruz da burada matrix diyoruz. Bu bilgi de bizim için önemli. Karıştırmamanız için şöyle bir kod verebilirim. Bakın mitokondri M ile başlıyor. Matrix de M ile başlıyor. Bu şekilde kodlamayla belki karıştırmazsınız. Kloroplastta da sıvı vereceğiz. O sıvıların ismi birbirine karışmasın diye böyle ufak kodlamalar yapacağız. Mitokondrinin kendine özgü D N A'sı, R N A'sı ve ribozomları vardır. Yani istediği zaman kendi protein sentezini yapabiliyor ve emir geldiği zaman kendine eşleyerek çoğalabiliyor. D N A'sı halkasaldır arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Halkasal D N A kimlere benziyordu arkadaşlar? Prokaryotlara. Prokaryotların halkasal çift zincirli D N A'sı vardır ve mitokondrinin D N A'sı prokaryotların D N A'sına benzemektedir. Bizim ökaryotların D N A'sı nasıldı? Şöyle çift zincirli iki ucu açık lineer bir D N A'ya sahipti. Bu da ökaryot D N A'sıydı. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Mitokondri hücrenin enerji ihtiyacına göre çekirdeğin kontrolünde gerekirse bölünerek çoğalabilir ve sayıları arttırılabilir. Fiziksel aktivitesi yüksek insanlarda mitokondri sayısını arttırarak canlının vücuduna daha yeter hale gelmektedir. Ama hareketsiz bir yaşantınız varsa, hiç spor, egzersiz, yürüyüş yapmıyorsanız mitokondri enerji ihtiyacı çok fazla olmayacağından dolayı sayısını bu sefer azaltma yoluna gidebilir. Tamamen bireyin enerji ihtiyacına göre sayısı arttırılıp azaltılabiliyor. İnsanların mitokondrileri annelerinden gelir. Bunun sebebi babanın mitokondrisinin yumurta hücresine girememesinden kaynaklanır. Çünkü babanın mitokondrileri sperm hücresinin boyun kısmında yer almaktadır. Ee, bu kısım yumurta hücresine girmediğinden dolayı, annenin yumurta hücresine giremeyip döllenme olayında karışamadığından dolayı Annemizin mitokondrileriyle hayata devam ederiz. Babamızdan ise sentrozom organelini alırız. Bu bilgiyi de böylece vermiş olalım. Mitokondri D N A'nızda bozulmalar varsa erken yaşlanmaya sebep olabiliyor. Kas, böbrek, sinir ve sperm gibi enerji ihtiyacı çok olan hücrelerde mitokondride sayıca daha fazla bulunmaktadır. Mitokondrinin faaliyetinde ne olur? Hemen buna bir bakalım. Şimdi mitokondrinin arkadaşlar denklemini ne yaptığını bileceğiz. Bakın şurada bir glikoz molekülü görüyorsunuz. Organik madde. Bu başka bir şey de olabilirdi. Mesela amino asidi de parçalayabilirdi. Burada glikozu almış. En çok glikoz kullanıldığı için. Glikozu oksijenle yakar, reaksiyona sokar ve sonuçta karbondioksit, su, bir miktar ısıyla birlikte ihtiyacımız olan A T P üretilmiş olur. Yani mitokondri organik maddeden inorganik madde açığa çıkartmış oluyor. Bazen sorularda gelir. Pekala, mitokondri faaliyeti artarsa hücrede ne, hangi olaylar gerçekleşir? Tabii ki oksijen kullanılan tarafta olduğundan dolayı oksijenin tüketimi artacaktır. Biriken maddelere bakalım. Ortamda karbondioksit miktarı artar. Çünkü reaksiyon sonucunda açığa karbondioksit çıkıyor. Karbondioksit asidik özellik gösterdiği için ortamın pH'ı düşecektir. Asitlik artar, pH düşer. Ortamda ısı çıkacak. Isı açığa çıkacağı için ısı artar. Su var arkadaşlar, su açığa çıktı. Su miktarı artar. Hücrede su miktarı artarsa turgor da bununla doğru orantılı olduğu için turgor basıncı artacaktır. Ozmotik basıncı soracak olsaydı ozmotik basınç ters orantılı olduğundan dolayı azalacak diyecektik. Bunları hücre zarından madde geçişlerinde e, görüyorsunuz arkadaşlar bu konuları. Glikoz miktarı azalır çünkü ben glikozu kullandım ve parçaladım. Dolayısıyla glikozun miktarı e, azalmış olacak. Geldik bir diğer zarlı organelimiz kloroplast organeli arkadaşlar. Fotosentetik ökaryotlarda bulunan ve besin üretimine yardımcı olan organelimizdir. Bu da çift zarlıdır. İç zarı tilakoid zar ismini almaktadır. Az önce mitokondride söylemiştik. Hemen onu hatırlatıp kıyaslamasını da yapalım. Mitokondride iç zara krist adını veriyorduk. Ama kloroplastın iç zarına tilakoid ismini veriyoruz. Bozuk para şeklinde disklerin böyle üst üste dizilmesiyle oluşmuş bir görüntüsü var. Rengi de yeşildir. Yeşil ışığı yansıtıp diğer ışıkları soğurduğu için arkadaşlar yeşil renkli görünmektedir. Ee, bozuk paraların böyle bozuk para şeklindeki yapıların üst üste dizilmesiyle oluşan yapıya da granum ismini vermekteyiz. Kloroplastın içini dolduran sitoplazma benzeri sıvıya ise stroma ismi verilmektedir. Kloroplastın kendine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu bulunmaktadır arkadaşlar. Demek ki kendine ait D N A'sı varsa tıpkı mitokondride olduğu gibi emir geldiği zaman çekirdekten kendini eşleyip bölünüp sayısını arttırabilmektedir.
Az önce söylediğimiz yapıları bir tekrar edelim. Şöyle bozuk para şeklindeki yapılara tilakoid ya da tilakoid zar ismi verilir. Bunların üst üste dizilmesiyle granum dediğimiz yapılar meydana geliyor. Granumlar da şöyle ara lamellerle birbirine bağlıdır. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Üzerinde e, tilakoid zarın üzerinde klorofil pigmenti dediğimiz pigmentler var. Fotosentezin gerçekleşmesinde, ışığın soğurulmasında görev alan pigmentler var. Ve bir de burada yine reaksiyonlarda kullanılan E T S elemanları görev almaktadır. E T S elemanlarını hatırlayın. Mitokondri organelinde de bulunduğunu söylemiştik. A Y T kısmında daha detaylı bilgiler öğreneceksiniz. Kloroplastın faaliyetine bakıyoruz ve e, denklemine bakıyoruz. Kloroplastta arkadaşlar karbondioksit ve su bir araya getirilir. Güneş ışığının yardımı ve klorofil pigmentinin de bu ışığı soğurmasıyla birlikte reaksiyonlar başlar ve sonuçta organik madde, basit organik bileşik ve oksijen açığa çıkar. Dolayısıyla bu denklemin köküne baktığımızda inorganik maddeden organik madde sentezleme işlemidir diyebiliriz. Bu olaya biz fotosentez diyoruz. Pekala, kloroplast faaliyeti artınca ne olur? Bu tarz sorular geliyor bazen. Karbondioksit miktarı azalır. Neden? Çünkü ben karbondioksiti kullandıysam, kullanılan taraftaysa ortamdaki karbondioksit miktarı azalacaktır. Açığa çıkan oksijen miktarı artar çünkü fotoliz olayında H iki O'nun parçalanması sonucunda açığa ne çıkıyor arkadaşlar? Oksijen çıkıyor ve bu oksijen atmosfere bırakılıyor. Yine A Y T kısmında detaylı göreceğiniz bir konu. Ortamda oksijen miktarı artacaktır. Oksijen denklemin çıkan tarafındadır. Monomer madde miktarı artar çünkü ben besin üretiyorum. Bunlara aynı zamanda monomer diyorum. Basit organik bileşik de diyorum. Monomer miktarı, basit organik bileşik miktarı artar. Su kullanılan tarafta bakın hücreden su çekmişim. Yani hücredeki su miktarını düşürmüşüm. Hücrede su miktarı düşerse turgor basıncı da onunla birlikte düşer, yani azalır. Pekala, ozmotik basıncı sorsaydı ne diyecektim? Tam tersi yönde gideceği için ozmotik basıncı da artar. Yani su alma isteği artar diyecektim. Su miktarı düştü, madde miktarı arttı. O halde hücrenin yoğunluğu da otomatik olarak artar diye yorum yapabilirim arkadaşlar. Şimdi en önemli mevzu yine kıyas sayfasına geldim. Size hep söylediğim bir şey, kıyaslar çok önemli. Özellikle bu sayfalara dikkatinizi çekmek istiyorum. Mitokondri ve kloroplastı kıyaslayalım. Mitokondri organeli oksijenli solunum yapan organeldir arkadaşlar. A T P santralimizdir. Kloroplast ise fotosentez yapmaktadır, besin üretmektedir. Mitokondride E T S elemanları kristada bulunurken kloroplastta E T S elemanları tilakoid zarda bulunmaktadır. Mitokondri oksijenli solunumla A T P üretir.
E, kloroplast da üretir arkadaşlar. Fotofosforilasyon olayında A T P üretilir. Kloroplast kendi ürettiği A T P'yi kendisi tüketen cimri bir organeldir. Kendi ihtiyacı kadarı sentezlenip tekrar tüketilir. A T P üretir mi diye bir soru gelirse evet, kloroplast da A T P üretir diyeceğiz. Sıvı kısmına mitokondrinin matrix diyorduk. Kloroplastın sıvı kısmına ise stroma ismini veriyoruz. Mitokondride organik maddeler inorganik maddelere çevriliyor. Bu da çok geliyor sorularda, mutlaka bilmelisiniz. Organik madde inorganik maddeye çevrilir. Kloroplastta ise tam tersidir. İnorganik maddelerden organik madde sentezi söz konusudur. Faaliyeti gece gündüz devam eder mitokondrinin. Solunum faaliyeti gece gündüz devam etmektedir. Ama kloroplast öyle değil. Kloroplastın faaliyeti sadece gündüz gerçekleşir. Çünkü güneş ışığına muhtaç olduğu için, güneş ışığından yararlandığı için bunu sadece gündüz gerçekleştirebilmektedir. Geldik diğer e, plastitlerimize arkadaşlar. Kromoplast ve lökoplast. Bunlar da çift zarlı organellerimizdir. Bitkiye yeşil dışında renk veren pigmentleri taşıyan organele kromoplast organeli deniyor. Bunlar da çift zarlıdır. Karotenoid diye de adlandırılan bu pigmentler güneş ışığının fazlasını soğurur ve fotosenteze yardımcı olur. Klorofil pigmentine yardımcı oluyorlar. Bazen fazla ışığı soğurarak klorofilin zarar görmesini engeller. Bazen de soğurup klorofile vererek onun daha fazla ışığı soğurmasına, tutmasına yardımcı olurlar diyelim. Lökoplast ise bitkinin ışık görmeyen kısımlarında bulunan, genellikle depolama görevi üstlenen renksiz plastit çeşitidir. Çift zarlıdır. Bu da çift zarlıydı zaten. Patateste nişasta depolanır. Ketende yağ gibi maddeler depolanır. Bu da lökoplastın görevidir. Plastitler kendi içinde birbirine dönüşebiliyor. Ve son olarak organel olarak saymasak da yönetici molekülümüz olan ve çift zincirli yapıya sahip olan çekirdekten bahsedeceğiz. Çekirdek zarı E R tarafından oluşturulur. Bu bilgi bizim için önemli, sorularda gelebilir diye ilk başa yerleştirdim arkadaşlar. Kalıtım materyalinin içinde bulunduran yönetici organeldir. Memeli al yuvarlarında bulunmaz. Sadece ve sadece ökaryotlarda memelilerin olgun al yuvarlarında bulunmaz. Dört kısımdan meydana geliyor. Onu çevreleyen bir çekirdek zarı vardır ve çift katlıdır. İçerisini dolduran çekirdek sıvısı var ve D N A artı histon proteinden oluşan karmaşık görünen kromatin ağı ismini alan bir yapı var. Genetik materyalimizin bulunduğu kısım.
Yine aynı bölgede çekirdekçik dediğimiz bir yapı var. D N A, R N A ve proteinden oluşan bir yapı. Burada ribozom sentezi de yapılmaktadır arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bakın şu bitkisel bir hücre. İçerisinde çekirdeğin şöyle konumunu görüyorsunuz. Üstteki de hayvansal hücre örneği. Yine çekirdek burada en büyük şekliyle gözümüze çarpıyor. Çekirdek organellerden ve diğer yapılardan daha büyüktür ve genellikle hücrenin merkezine konumlanmıştır. Genetik materyalimizi koruyup onu çevreleme, onun içine hapsetme özelliği vardır. Bunlar hangi hücre tipidir? Tabii ki ökaryotlarda bulunduğu için ökaryotik hücre tipidir diyeceğiz arkadaşlar. Geldik soru çözüm kısmına arkadaşlar. Önceki videoda verdiğimiz sorunun çözümünü yapalım. Aşağıdaki organel ve organelin göreviyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Mitokondri organik bileşiği inorganik bileşiklere dönüştürür demişiz. Doğru söylemişiz arkadaşlar. Organik bileşik olan mesela C altı H on iki O altı glikoz molekülü ne yapıyordu? Oksijenle yakıp parçalıyordu ve sonuçta inorganik olan karbondioksit, su gibi bileşenleri üretiyordu, açığa çıkartıyordu. O yüzden bu tanım benim için doğrudur. Kloroplast soğurduğu ışık enerjisini organik besinin yapısındaki kimyasal enerjiye dönüştürür. Arkadaşlar fotosentezin kabaca tanımını yapmış, doğru bir bilgidir. Biz de bu besinleri parçalayarak bu kimyasal enerjileri elde etmiş oluyoruz heterotroflar olarak. Ribozom organik monomerden polimer sentezler demiş. Aynen öyle. Ribozomun görevi neydi? Organik monomer olan amino asitleri birleştirerek protein üretmekti, protein sentezlemekti. Bu da bizim için doğrudur. Golgi aygıtı salgı maddelerini üretir, paketler gönderir. Golgi'nin görevi de buydu. Lizozom inorganik maddeden organik madde sentezler demiş. Yanlış. Bu ototrofların yaptığı bir olayın tanımı, ototrofların besin sentezi tanımı. Aksine lizozom sindirim olayında etkilidir. Dolayısıyla ancak organik maddeleri parçalayarak inorganik maddelere çevirebilir sindirim olayıyla, tam tersini yapabilir. Ama bu olayı yapmaz. Burada bir üretimden söz ediliyor çünkü. Bir bitki hücresine ait yukarıdaki organellerden hangilerinin yapısında ribozom bulunmaktadır demiş. Merkezi koful ribozom taşımaz arkadaşlar. Mitokondrinin kendine ait ribozomu vardır. Kloroplastın da kendine ait ribozom organeli bulunmaktadır. Golgi'de de yine böyle bir şey söz konusu değildir. O halde cevabımız iki ve üç olacak. Sıra sizde, cevabı yorumlara yazınız demişiz ve bir videonun daha sonuna gelmişiz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.